HÜDA KAYA, Boyabatlı bir işçi ailesinin kızı olarak bin dokuz yüz altmış senesinde İstanbul'da dünyaya geldi. Baba adı Mehmet, anne adı ise Münevver'dir. İlköğrenimini Gültepe İlkokulu'nda tamamladı. Anne ve babası o henüz küçük bir çocukken ayrıldı. on iki Eylül öncesi sağ cephe içerisinde yer aldı. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan bir Iraklı ile evlendi. dokuz yıl süren evlilik hayatının ardından boşandı. Bir süre çocuklarıyla beraber İstanbul dışında yaşadı ve bir aylığına gittiği Malatya'da uzun seneler ikamet etti. Mahkeme kararı ile çocuklarının velayetini aldı. Sosyal, kültürel, hak ve özgürlük için mücadele etti. Çeşitli dergilerde ve Selam gazetesinde yazılar kaleme aldı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında gözaltına alındı ve Ulusal Bir Heyecan Gecesi ve Başörtüsü başlıklı yazısı nedeniyle tutuklandı. Düşünce suçu olarak nitelenen üç yüz on ikinci madde ile Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde yargılandı. Bu davadan yirmi ay ceza aldı ve tutuklandı. on altı, on yedi ve on sekiz yaşlarında olan kızları eğitim gördükleri İmam Hatip Lisesi'ne gelen terörle mücadele ekipleri tarafından sınıflarından gözaltına alındılar ve T C K'nın yüz kırk altıncı maddesi kapsamında yargılandılar. Türkiye'de yaşayamaz durumu gelen HÜDA KAYA ve çocukları bir yıl Pakistan'da ikamet ettikten sonra İstanbul'a geri döndü. yirmi sekiz Şubat dönemini ele aldığı Başörtüsüne Özgürlük Yolunda Görülmüştür adlı iki ciltlik bir kitap yayınladı. iki bin on bir senesinde barış aktivisti olan oğlu Muhammed Cihat P K K üyeliği iddiasıyla gözaltına alınarak tutuklandı. Daha sonra beraat eden oğluyla beraber iki bin on üç yılında Kandil'e gitti ve izlenimlerini yazı dizisi olarak kamuoyuna sundu. Ürdün, Sudan, Pakistan, İran, Keşmir, Lübnan ile Filistin mülteci kamplarında çalışmalar yürüttü. Kardelen Eğitim Kültür ve Yardımlaşma Derneği'nin kurucusu oldu ve bir süre başkanlığını yürüttü. Uluslararası Müslüman Kadınlar Birliği üyesi ve Türkiye Delegesi, Demokratik İslam Kongresi Şura Meclisi üyesi oldu. H D P'de iki dönem M Y K'da çalışmalar yürüttü. Gerçekleştirilen yedi Haziran ve bir Kasım seçimlerinde İstanbul'dan milletvekili olarak seçildi. HÜDA KAYA hakkında on bir Ocak iki bin on altı yılında Diyarbakır Demokratik İslam Kongresi'ndeki konuşması nedeniyle soruşturma başlatıldı. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından terör örgütü propagandası yapmak iddiasıyla başlatılan soruşturma kapsamında ifade vermeye gitmedi. H hakkında zorla getirilme kararı çıkarıldı. İstanbul'da gözaltına alınan HÜDA KAYA talimatla ifadesinin alınması için Çağlayan'daki İstanbul Adalet Sarayı'na götürüldü. Terör ve Örgütlü Suçlar Soruşturma Bürosu Savcısı Erdal Poyraz tarafından ifadesi alındıktan sonra serbest bırakıldı.
İyi düzeyde İngilizce bilen Kaya, üçü kız ikisi erkek beş çocuk sahibidir.